Milliyet Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Öncelikle hepinize iyi bayramlar diliyorum ve bayram tadında bir e, yayında sizlerle birlikteyiz, bir röportajla sizlerle birlikteyiz. Şampiyon Beşiktaş'ın şampiyon teknik direktörü Bahar Özgüvenç bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi bayramlar.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Valla iyiyim, daha bir hafta olmadı İstanbul'a geleli ama hala hız devam ediyor. Herhalde iki üç haftaya normal hayata geri dönüş yapacağım inşallah.
<laughs> E, hocam biraz tatil yapın.
Şu an mümkün değil, biraz kulübün işleri var. Ee, bir de böyle sizin gibi saygıdeğer insanlarla, e, sürekli bir, e, çekim halindeyiz. Biraz onlar geçtikten sonra herhalde biz de gideriz.
Peki. Hocam öncelikle ben e, bir duygularınızı merak ediyorum. Sizinle daha önce bir röportaj yapmıştık zaten. E, orada ben zaten gözünüzden görmüştüm. Dedim Beşiktaş bu işi alır gider. E, nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? E, takımdakiler nasıl? Kızlar nasıl? Buyurun sizi dinleyelim.
Herkes çok iyi. Ee, İstanbul'a geldikten sonra şampiyon olduğumuzu daha bir anlamaya başladık. Alındığı için, e, sürekli ortamda, e, bubble sistemi oynandı biliyorsunuz.
Hı hı.
E, orada pek idrak edemiyorduk açıkçası. Biraz İstanbul'a gelince daha bir farkına varmaya başladık. E, kulübümüz de sağ olsun şampiyonluktan sonra sürekli bize destek halinde. Zaten oraya başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi gelmişti yöneticilerle birlikte. E, orada biz bir, bir sıfır öne geçmiştik final maçından önce restoranda ama, e, buraya geldikten sonra da hala arkamızdaki desteği devam ediyor.
Hı hı.
Bu çok çok güzel oldu. Arkadaşlarım çok mutlu. E, onlar da, e, işte bayram üzeri olduğu için, bayramda olduğumuz için hepsi ailelerinin yanına gittiler. E, şu an onlar tatil moduna geçti. E, inşallah biz de ilerleyen günlerde yapacağız.
İnşallah. Peki e, hocam şimdi tabii e, kızlar uzun bir aradan sonra e, tekrar antrenman yapmaya başlayacaktı. Açıkçası biraz tedirginliğiniz de vardı. E, herhangi bir problemle karşılaştınız mı?
Yani şöyle, biz diğer kulüplerden en erken başlayan takımız aslında.
Hı.
Ee, Sayın Direktörümüz Necmettin Çelikan biraz ileri görüşlü bir beyefendidir. Şubat ayında bize başlattı antrenmanları. Siz de gelmiştiniz, misafir olmuştunuz. Ee, daha o zaman federasyon lig oynanıp oynanmayacağını söylememişti. Erken başlayan Beşiktaş'tı. E, fakat tabii bu süreçte Covid biraz bizi sarstı.
Hı hı.
Takımımdan dokuz futbolcum, e, aralıklarla Covid oldu. E, ve bu süreçte birlikte çalışamadığımız, e, uzun süreler, e, maalesef, e, karşılaştık.
Oo.
E, en son gitmeden önceki gecede sabahı ben pozitif çıktım ve, e, gruplarda ilk iki maçı kaçırdım. E, ben de gidemedim. Evet, e, en son golü ben attım takıma. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ay, çok
Yani ilk teknik direktörlük tecrübem telefonda başladı. Görüntüyle ve kulaklıkla.
E, öyle de bir şey yaşadık. E, çok sıkıntılı bir süreçti. Bizim takımımız bu anlamda bayağı bir sancılı bir dönem geçirdi. E, ama sağ olsun arkadaşlarım bu ağır hastalığa rağmen e, şampiyonluk ipini göğüslediler. Hakikaten ben de Covid olduktan sonra ne olduğunu daha iyi anladım. E, hala bile konuşurken nefes nefese kalıyorum. Onlar doksan dakika ve yüz yirmi dakika ikişer tane yüz yirmi dakika maç çıkardılar. Yani çok büyük e, onur ve şeref onlara sahip olmak, Beşiktaş'ta onları görmek. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyorum hepsine.
Evet ama hocam çok geçmiş olsun gerçekten. Ee, yani evet, dediğiniz gibi hem ilk teknik direktörlüğünüzü, e, telefondan yaşadığınızı söylediniz.
Teşekkürler.
O çok enteresan bir deneyim olmuş yani sizin için.
Kesinlikle öyle. Yani e, o kadar bol zamanım vardı ki her e, skor üzerine yirmi yirmi beş tane on bir falan yapıyordum. Yani o kadar büyük zamanım vardı kaldığım yerde. E, kulübüm sağ olsun beni bir otele yerleştirdiler Covid çıktıktan sonra İstanbul'da.
Hı hı.
E, ve o zaman zarfında bütün hayatım gözümün önünden geçti diyebilirim. E, çok büyük bir hayat dersi. O yüzden gün bugün, yaşam bugün, bugünü yaşamak gerekiyor. Hiç düne takılı kalmamak lazım. Biraz ben böyle e, hep eskiye dayalı yaşamaya çalışanlardandım. Şu an hiç dünü bile düşünmüyorum yani.
Hı hı.
Hep önüme bakıyorum. Biraz da ders niteliğindeydi. Hakikaten teknik direktörlük heyecanımı da yaşayamamak beni çok üzdü. Ee, arkadaşlarım giderken, e, beni uğurlarken otele herkes gözyaşları içerisindeydi. E, çok kötü, takım çok kötü etkilendi.
A!
Ama Antalya'ya gittiğimde de otelin kapısında bana bir e, seremoni hazırladı. Çok hepsi oradaydı.
Ya, çok
Hepsi beni karşıladı A'dan Z'ye. E, sonra işte aynı yerde yemek yiyoruz diğer kulüplerle.
Hı hı. Hı hı.
Ve kendimi kraliçe gibi hissettim yani oradan içeri girerken. Öyle söyleyeyim.
Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Ee, tekrar çok geçmiş olsun hocam. Ee, şimdi ne kadar bir aramız olacak? Ee, tabii böyle bu işlerde pek ara olmuyor genelde. Biraz kısa sürüyor ama transfer dönemi olacak zannediyorum şimdi.
Evet, evet, bizim iç ve dış transfer dönemimiz başlayacak. Çünkü bizim Şampiyonlar Ligimiz var Ağustos ayının sonuna doğru.
Evet.
Ee, herhalde bir yirmi, yirmi gün, yirmi beş gün bir arkadaşlarımızı uğurladık. Daha sonra yönetimimiz e, bizden bir rapor isteyecek. Onun doğrultusunda yönetimin uygun gördüğü şekilde e, kalacak ve gidecek arkadaşlarımız ya da yeni gelecek, aramıza katılacak olan arkadaşlarımız belirlenecek.
Hı.
Ondan sonraki süreçte kamplarla birlikte başlıyoruz. Herhalde bir Bolu kampımız olacak. Arkasından bir Hollanda kampımız olacak. Herhalde bir Şampiyonlar Ligi'ne gitmeden toplamda kırk günlük bir kampa gireceğiz. E, bu İstanbul hariç tabii, Fulya'daki hariç.
Hı hı.
E, herhalde bir yirmi güne hep beraber yine buluşuruz. E, bir an önce de çalışmalara başlarız. Çünkü bizim hedefimiz, ben Beşiktaş'a evet ki hedefim Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final görmekti. E, buna giden yolda da alacağımızı aldık ve şimdi o yoldayız.
Hı hı.
Ön eleme, e, maçlarını bekleyeceğiz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet, inşallah Şampiyonlar Ligi'nde de yine bir şampiyonluk bekliyoruz sizden artık.
İnşallah.
İnşallah çok çok iyi olur. Tabii, e, transferlerden, şimdi biz gazeteci olduğumuz için hocam, var mı şöyle özellikle düşündüğünüz bölgeler, transfer, böyle gözünüze kestirdiğiniz topçular?
Yani şöyle, <laughs> şöyle söyleyeyim. Şimdi yönetimimizle tabii bunu üstünkörü görüştük ama, e, ben, e, hiçbir şekilde yönetime isim veren bir teknik direktör değilim.
Hı hı.
Pozisyon söylerim, mevki söylerim. Onlar da uygun olan, bizim bütçemize uygun olan, karakteri, kişiliği Beşiktaş formasını taşıyabilecek, e, oyuncular getirirler. Hani isim bugüne kadar hiç söylemedim zaten. E, zaten takıma geldiğimde de transferler yapılmıştı, bitmişti. Ve alınan transferlerle ben, e, sahada, e, onlarla birlikte şampiyon oldum. E, bu süreçte iki üç tane mevkide ihtiyacımız var. Şampiyonlar Ligi biliyorsunuz daha farklı bir serüven. E, bu nedenle de yönetimimizin en uygun gördüğü, e, oyuncuları inşallah kadromuza katacağız. E, ayrılmak istediklerimize de veda edeceğiz veya kiralık yollamak istediklerimizde ama biz Beşiktaş'ımızı ne kadar yukarı ça-, çıkarabilirsek derdimiz o. O, o yolda da ne gerekiyorsa, ne uygunsa onu yaptıracağız.
Hı hı. Peki, alamadım sizden bir haber şu an. <chuckles>
<laughs> Şöyle söyleyeyim, benden haber alamazsınız. Ben isim veren kişi değilim çünkü. Yani ben sadece pozisyon söylüyorum. Ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Yani Beşiktaş bu konuda, e, çok profesyonel çalışıyor.
<chuckles> Hı hı.
E, bizlerde teknik direktör getirmez, bizlerde yönetim uygun görür getirir. Biz sadece pozisyon söylüyoruz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Anladım. Sonrası artık size kalıyor yani.
Aynen öyle.
Hı hı. Peki. Eee, hocam şimdi maçlarınız yayınlandı. Bizler de izledik. Eee, maçların yayınlanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da bence çok önemli bir konu. Eee, nasıl bir dönüşler aldınız? Onu da merak ediyorum açıkçası.
Ben yirmi yıl futbol oynadım. Bir tane final maçı bu kadar insan tanıdı, öyle söyleyeyim.
Hı.
Ee, final maçının olduğu gece bir milat yaşandı kadın futbolunda ve inşallah o ivme aşağı doğru inmeyecek, daha da yukarılara taşıyacağız hep birlikte.
Hı hı.
Ee, kız çocuğu arkadaşlarımızın önünü açmak için, ailelere, e, referans olmak için, çocuklarını spora davet etsinler diye bizim en büyük amacımız bu. Bu
Hı hı.
değil. Van'daki, Kars'taki, Çanakkale'deki, Edirne'deki arkadaşlarımıza ulaşabildiysek o ekranlardan bizim için en iyisi bu. Ee, şöyle söyleyeyim. Dört tane televizyon kanalı kadın futbolunun, e, liginin finalini verdi. Ondan önce çeyrek final, yarı final maçlarını verdi. Bu bir milat.
Hı hı.
E, bizim başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi maça geldi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir geldi. Bunlar bu zamana kadar hiç yaşanmamış şeyler. Tabii ki ligde Beşiktaş öncesi ve sonrası denilen bir dönem var. Hakikaten bu doğruymuş. Ee, şimdi Beşiktaş takımının dışında kalıp dışarıda oynarken bunun bu kadar farkında değildim.
Hı hı.
Ama hakikaten Beşiktaş ismi Ve bazı şeylere çok iyi yaptırım gerçekleştirebiliyor. Keşke diğer üç büyükler de Trabzonspor, Beşiktaş ve Fener, pardon, Trabzonspor, Fenerbahçe ve Galatasaray'da lige girse, Beşiktaş'ımızın rakibi olsa, e, biz de onlarla yarışsak hem popülaritemiz, hem medyatikliğimiz, hem de arkadaşlarımızın kazancı o kadar yukarıya çekilecek. Bir de sponsorlar e, bizim peşimizde koşmaya başlayacak. Aynı Vodafone bizimle e, bu yıl anlaşma yaptığı gibi kulübümüze yararlı olduk bu anlamda. O yüzden de çok mutluyuz ama mutlaka Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor e, lige katılmalı, kadın futbol ligine katılmalı. Diğer ligdeki arkadaşlarımız, ikinci, üçüncü ligdeki arkadaşlarımızın ligi oynatılmalı. E, biz hep beraber var olmalıyız.
Hı hı.
Tabii ki bu bubble sistemi sadece birinci lige e, yaradı ama ikinci, üçüncü ligdeki arkadaşlarım bir, bir buçuk yıldır antrenman yapmıyorlar.
Hı hı.
Bu bizi çok üzüyor. E, bunu üzmüyor desek yalan olur. Çünkü biz onlarla güzeliz. Onlar yukarı çıkınca beraber yine oynayacağız. Oradaki arkadaşlarımız kendini geliştirecek. Beşiktaş'ın formasını giyecek. E, bir, ikinci lig, üçüncü lig olmazsa biz o arkadaşlarımızı nerede göreceğiz? Nerede tanıyacağız? Nerede keşfedeceğiz? O yüzden biz hep beraber güzeliz.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yıla kadar da bu aşılamalar biter. Üç lig birden oynanır. Hem biz onların maçını izleriz hem onlar bizim maçımızı izler. Birlikte hareket etmiş oluruz.
İnşallah. Dediğiniz gibi, eee, diğer takımların da diğer büyük kulüplerin de bu işe dâhil olması çok daha, eee, iyi olur. Daha rekabet, daha çekişmeli olur. Belki, eee, Beşiktaş'ı gördükçe Beşiktaş onlara örnek olur bu konuda kadın futbol takımında.
Tek derdimiz o. Gerçekten tek derdimiz o.
Hı hı.
Bu platformda e, onlarla yarışmak istiyoruz.
Kesinlikle çok çok da iyi olur gerçekten. Bakalım belki önümüzdeki, eee, sezonlarda böyle şeyler olabilir açıkçası herkes için iyi olur dediğiniz gibi. İzleyen için de daha keyifli olur mutlaka. Eee, oldu mu onu da merak ediyorum size.
Tabii ki, tabii ki.
Televizyon Eee, televizyonda sonra, eee, yayınlandıktan sonra maçlar çok geri dönüş oldu mu size?
Ne oldu mu? Ya işte takipçi sayım yedi bindi. Şu an yirmi iki bin.
<chuckles>
<laughs> Öyle söyleyeyim. Ama beni mutlu eden taraf şu. Tabii ki Beşiktaş taraftarımız, büyük taraftarımız, e, takipçi oranının en büyük e, sebebi onlar ama Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor, Bursaspor, Konyaspor taraftarları biz kadın liginde Beşiktaş'ı tutuyoruz dedik yazıyorlar ya, ben inanılmaz gururlu ve mutlu oluyorum.
Ya, çok
Yani bunun bir renkten ibaret olmadığını, kadınların gücü için yapıldığını, kadını var etmek için, e, kadının da sözü olduğunu, kadının da başarılı olabileceğini e, gösterdiğimiz için ben çok mutluyum kendi adıma.
Hı hı.
Yani Beşiktaş büyük taraftarı hariç diğer takımların taraftarı da böyle yazıyor.
Evet.
İnanılmaz mutlu oluyorum ve hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Renk olarak bakmadıkları için bize özellikle. E, o yüzden çok onur duyuyorum. Yani şaka bir yana takipçi sayısından ziyade Beşiktaş dışındaki takımların bu şekilde yazması taraftarları beni çok mutlu ediyor.
Kesinlikle. Bence o çok güzel bir duygu gerçekten bu.
Ee, hocam şimdi şunu da sormak istiyorum. Ee, Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, siz, e, o gün de bana söylemiştiniz. E, başkanımızın çok çok üzerimizde, e, desteği var, emeği var demiştiniz. E, ben biraz da Sayın Ahmet Nur Çebi'nin, e, sizin için yaptıklarını sormak istiyorum. Hem örnek olması adına hem de, e, siz neler hissediyorsunuz? E, çünkü gerçekten bence çok önemli bir başkanın, e, farklı bir, yani kendi futbol takımından ziyade farklı bir branşa, kadın futbol takımına eğilmesini ben çok önemli görüyorum. O yüzden bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, başkanımız erkekten çok e, cinsiyete bakarsak kadın sporcuları seviyor. Bunu direkt ağzından bize bana söyledi.
<chuckles> Hı hı.
E, ondan sonra erkeklerle çalışmanın daha zor olduğunu söylemişti. E şöyle söyleyeyim, biz İstanbul'da şu an U on dokuz takımımızla, erkek U on dokuz takımımızla aynı tesisi paylaşıyoruz.
Doğru. Hı hı.
Ve e, bunu diğer başkanlar, diğer kulüplerin başkanları buna korkarak bakıyorlar. Acaba bir sıkıntı, bir problem çıkar mı? Bu elde bir. İkincisi, e, herhalde bu dönemde pandemi sürecinde Antalya'ya gelip e, sağlığını te- tehlikeye atarak Antalya'ya gelip bizimle birlikte olup bir de orada maçı izlemesi, bizimle birlikte sahaya inmesi, hem de erkek takımımızın, erkek Beşiktaş takımımızın, futbol takımımızın şampiyonluk yolunda e, büyük bir maceranın içinde olup onları hafta içi bırakıp bizim yanımıza gelmesi çok büyük onur ve gurur. Bu bize verdiği değeri bir kere daha gösterdi.
Evet.
Bizimle birlikte akşam yemeği yedi ve e, laf olsun diye değil, gerçekten harika sohbetler yaptı. Eşi Berna Hanım, e, geçtiğimiz günlerde Beşiktaş'ın maçına gittiğimizde bizimle hocamızı ziyaret etti. Bizimle gurur duyduğunu söyledi. Çok özel bir aile, Çebi ailesi. E, şöyle söyleyeyim, maddi yönden de e, büyük desteklerde bulundu. E, çok da şaşırttı bizi açıkçası. E, biz çünkü hiç böyle bir muhatap bir yönetici bulamadık. Ben yirmi yıl böyle futbol oynadım ama hiç hep sözde kalmıştı. Maça gitmeden, maçtan geldikten sonra şu an şampiyonuz. Sağ olsun her türlü oyuncularımızı ve bizi sevindiriyor. E, her gün yeni bir haber alıyoruz. Çok da mutlu oluyoruz.
Hı hı.
Üstümüze başımıza gelecek olursa e, kadın futbolunda şöyle bir sıkıntı vardır. Bir tane formayla bütün ligi götürürsün. Bizde her futbolcunun altı tane forması var.
Hı.
E, diyeceksiniz ki bunda ne var ki diyeceksiniz belki ama bu kadın futbolcular için çok önemli.
O! Evet.
E, ve malzeme konusunda sıfır sıkıntı. En son idari direktörümüz Necmettin Çelikan uçakla arkadaşlarıma krampon getirtirdi Antalya'ya. Öyle söyleyeyim. E, bunlar, bunlar erkek takımları için belki çok alelade komik şeyler olabilir ama bizler için çok büyük bir lüks.
Çok güzel.
E, sabah maç sabahı oyuncularımızın kapılarına güller bıraktık final maçından önce.
Hı hı.
Maç gecesi e, oyuncularımızın ailesinden videolar hazırlattılar ve onları izlettirdik. Herkes ağladı, mutlu oldu.
Hı hı.
Çok inceleri düşünen bir takıma sahibiz. İşte o ince nüanslar bize şampiyonluğu getirdi. Bunların, bunun da başyapıtı Sayın Ahmet Nur Çebi'dir.
Ya, gerçekten çok güzelmiş. Böyle kapılara güller falan, hiç kimse sevgilisi yapmıyor böyle şeyleri yani.
Kap-, kap-, kapıya gül koymayı ben. Sabah yedi buçukta onu ben hallettim. <laughs> Ama geri kalan her şey, e, aramızda paylaştığımız şeyler.
<chuckles>
E, öyle söyleyeyim.
Çok güzel düşünmüşsünüz hocam. Zaten bu tarz böyle manevi dokunmaların, eee, çok çok büyük geri dönüşleri oluyor gerçekten. O hayatın her alanında böyle ama, eee, yani gerçekten sporda da mutlaka yeri olduğunu düşünüyorum böyle manevi, eee, yani sporculara dokunmanın. Genel sporculara robot gözüyle baktığımız için ülke <chuckles>
Aynen. Ya, a-, aynen. İşte en büyük sorun bu. Biz maçtan geldik, yarı final maçından, A L G maçından ve ben odama çıkmadan, e, sağlık ekibinin olduğu odaya gittim.
Hı hı. Hı hı.
Üstüm başım hiçbir şeyimi değiştirmeden. Ve oraya gelen a, maça esnasında sıkıntı yaşayan arkadaşlarımın hepsiyle tek tek ilgilendim. üç dört saat kaldım, espriler yaptık, sakatlıklarıyla dalga geçtik, güldük, eğlendik. O ara tedavilerine oldular. E, ve ben üç dört saat sonra odama çıktım. Aslında yarı final bitmiş, işim bitmiş.
Hı.
E, gidip dinlenebileceğim süre zarfında ben onlarla olmak istedim. Çünkü şu mesajı vermek istedim. Bunu gönülden söylüyorum, isteyerek yaptım.
Hı.
Benim sadece sahada, e, işim sahadan ibaret değil sizinle. Bu mesajı vermek istedim. E, umarım onlara da bu anlamda destek olmuşumdur.
Hı.
E, futbolculara sadece sahada size gerekli olacak bir materyal gözüyle bakarsanız hiçbir zaman o, e, inancı kazanamazlar, o güveni kazanamazlar. E, tam tersi, asıl sahada işiniz bittikten sonra onlarla ilgilenmelisiniz. Ama bunu içten yapmalısınız.
Hı.
Gözlerinizden anlamalılar. E, biz çok küçük noktalara çok fazla önem verdik ama isteyerek, laf olsun diye değil. Bize de kupayı getirdi arkadaşlarımız. E, hepsi inanılmaz özveriyle çalıştılar. otuz altı yaşındaki arkadaşım da on dokuz yaşındaki arkadaşım da çok büyük sorumluluklar aldılar. Hakikaten Beşiktaş forması için de büyük savaş verdiler. Üç günde bir bu zamana kadar kadın futbolunda hiç maç oynanmadı. Çok büyük sakatlıklar yaşayan arkadaşlarım da oldu. İki gün buz kovasının içinde yaşayan arkadaşlarım da oldu maçta bir kırk beş dakika daha oynamak için. O yüzden hepsini alnından öpüyorum. Hepsi çok onurlu ve şerefli oyuncular. E, hepsi bir karakter. E, sağ olsunlar, bizi sahada da hiç üzmediler. Beşiktaş formasında, e, ellerinden geldiği kadar iyi yere taşıdılar.
Peki. Hocam, eee, çok teşekkür ediyorum. Bize çok güzel anlattınız böyle bir sezonu, final maçlarını çok güzel özetlemiş oldunuz hem de. Eee, ben sizi tekrar tebrik ediyorum. Hem hem, eee, bütün takımı.
Çok teşekkür
Eee, emeklerinizin karşılığını gerçekten aldığınızı düşünüyorum. Çünkü ben dediğim gibi o gün de görmüştüm sizin gözünüzde zaten. Eee, inşallah çok daha fazla şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu elde eder, kazanırsınız.
İnşallah.
Yine biz böyle çok güzel röportajlar yaparız hocam.
İnşallah.
Bir şeyi unutmadan kapatmayalım.
Buyurun, buyurun.
Ee, Türkiye Futbol Federasyonu'na büyük minnetlerimizi sunuyoruz. Sıfır hatayla bu turnuvayı yaptılar. Bu kadar organizasyonun iyi geçeceğini düşünmüyordum ama hakikaten mükemmeldi.
Hı hı.
Her çalışan arkadaşımıza teşekkür ederim. Bir teşekkür de oradaki doktor arkadaşlarımıza, sağlık ekiplerine, sağlık çalışanlarına. O kadar güzel bizi korudular ve kolladılar ki, o kadar sağlıklı bir ortam oluşturdular ki, inanın oraya giderken biz altı yüz kişiydik herhalde bütün takımlar. Sıfır hata, sıfır sorun, sıfır sağlık problemi. Hepsine binlerce kez teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yolun sonunda da sayelerinde o kupayı aldık. Onlar olmasaydı imkansızdı bu turnuva.
Peki. Biz de teşekkür edelim hocam. Ee, sağlık çünkü çok önemli. Bu dönemde biliyorsunuz sağlık çalışanları özellikle canla başla çalışıyorlar. Sıfır hata olması da dediğiniz gibi biz böyle biraz, e, <laughs> Türkiye'de bekliyoruz şu olur mu bu olur mu diye, sıfır hata olması da çok çok iyi olmuş. E, umuyorum çok daha iyi, çok daha profesyonel devam eder diyeyim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar olsun.
Çok,
Ee, inşallah bizi izleyenler de keyif almıştır.
çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Tekrar iyi bayramlar diliyorum size. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyenler, Bahar Özgüvenç'le programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi bayramlar diliyoruz.